Günaydın arkadaşlar. Bugün hava biraz yağışlı, bu yüzden içerideyiz. Bugün biraz dil bilgisi konuşalım istiyorum. İngilizce'de meşhur conditional, koşullu bir kalıpları vardır. İşte nedir? Meşhur if clause. Ne demek if clause? Hani işte bir örnek verecek olursak, if you press this button the doorbell rings. Ne demek? Bu düğmeye basarsan kapı zili çalar. Ya da if it rains the ground gets wet. Ne demek? Yağmur yağarsa yer ıslanır falan gibi. Tabii Türkçe'de de bunun karşılığı var. İşte bu koşullu kalıpları son zamanlarda biz hep Sağlık Bakanı'ndan duyuyoruz. Sağlık Bakanı diyor ki eğer tedbirlere uymaya devam edersek başa çıkacağız. Bunun olumsuzunu da kullanıyor. Eğer tedbiri elden bırakırsak başımız derde girer. Yani bu o kadar basit ki anlaşılıyor. 3 tane tedbir var arkadaşlar. Artık yani insanlar bunu söylemekten, dinlemekten bıktı. Maske, sosyal mesafe, el yıkama, sosyal mesafe, sokulma, 1,5 metre uzak dur falan işte. Çok acayip. Yani tabii Türk klasik, hani çok klişe laftır. Türk gibi başla, Alman gibi bitir falan. Ne demek istiyor? İyi başlarız. Çok böyle harlı, canlı milletiz. Akdeniz milletiz. Çok hızlı refleks veriyoruz. Ama galiba süreç içinde dikkatimiz dağılıyor. Mesela bunun spordaki örneği, işte milli takımlara falan bakarsan, özellikle takım sporlarında her şeyde. Mesela bizim altyapılar, genç takımlar falan sonuçları genelde büyük takımlardan çok daha iyidir. Neredeyse her branşta genç takımların kazanılmış dünya şampiyonlukları var. Bu çocuklar büyüyünce demek ki bir şey oluyor. Dikkatleri dağılıyor ya da her biri, ne bileyim, futboldaysa mesela lise takımı şampiyon oldu, dünya şampiyonu. Bu çocukların her biri herhalde Messi olduğunu zannediyor. Nasıl Messi oluyorsun? Çalışırsan oluyorsun. Bak çalışırsan, burada da aynı koşullu kalıp var. Dikkatimiz dağılıyor galiba. Burada da böyle oldu. Klasik Türk refleksini uyguladık sanırım. Çok iyi başladık. Kampanyalar zartı. İşler biraz düzeliyor gibi oldu. Ondan sonra asker uğurlamalar. Düğün. Yani 1 Temmuz'da düğünler başlayacakmış. Kardeşim yapma düğünü. Hani nikahını yap. Lan düğününü 6 ay sonra yap. Hani kalkıp altın takamayacaksan falan, böyle sarılıp öpemeyeceksen, böyle halay çekemeyeceksen o düğün olmayacak ki. Niye yapacaksın? Bu koşullarla davetiye yolla, bak yemin ediyorum altını ben sana kargoyla yollarım. Ama hani bu böyle düğün olmayacak ki sarılıp öpüşmedikçe, yapma ya. Yapma, bir araya gelmeyin. Askeri uğurlama kardeşim. Askeri uğurlarken hop bidi hop bidi yapma. İşte neyse. Bakkala gittim dün. İyice canım sıkıldı bizim köy bakkalına. Karadenizli bir kardeşimiz. Maskesi var. O siyah maskelerden ne ödüğü belirsiz o. Bari beyaz yapın, kiri göstersin. Herifin suratında 6 aydır duruyor aynı maske gibi hissediyorum.
Böyle çenesinin altında iyi. Benden çekiniyor. Tamam, ben adama huysuzluk ediyorum arada falan. Hani onu huysuzluk olarak görüyor. Beni göre zırt maskeyi çekti. Dükkanda bir kadın var bakkalda. Maskesi yok. Dedim sizin niye maskeniz yok? Kadın hi yaptı. Şakalaşıyorum zannediyor. Herhalde. Bakkal dedi ki benim karım. Ha, durdum. Şimdi olasılıklar şunlar. Şimdi ben kadına diyorum ki niye masken yok? Kadın cevap vermiyor. Hi yapıyor, bakkal benim karım diyor. Şimdi olasılıklar şunlar. Bir, adam şöyle düşünüyor olabilir. Ailede bir kişinin özellikle babanın takması bütün aile için yeterli. Belki böyle düşünüyor. İki, o zaman o aklıma gelince sustum hemen. Bu benim karım. Bununla muhatap olma. Onunla ilgili problemleri benimle konuşma demek istiyor falan. Neyse dedim kardeşim ben şuradan bir gofret almaya gitmiştim. Aldım döndüm. Canım sıkıldı. İşte bu kadın asemptomatik Covid olsa, ben girmeden aksırsa öksürse, tamam mı? Kapalı ortam zaten. Kalacak bu dakikalarca damlacıklar. Oraya giren bir saf kapacak. Yani ciddiye almıyoruz maalesef. Bakın Sağlık Bakanı diyor ki bu işlere uyarsan, şunları şunları yaparsan durum bu. Yapmazsan durum bu. Olumsuzu da var. Arkadaşlar bu iş ciddi. Geçen hafta içinde bir gün bir doktor arkadaşlarıma da gelmiştir. Bir 20 küsür yaşında bir hastanın Covid yüzünden ölen bir kişinin otopsisi, hiçbir komorbiditesi yok, ek hastalığı yok yani risk grubu değil. Kadın 20 küsürlü yaşlarda bir akciğer görüntüsü var. Ben öyle akciğer görmedim. Tamamen kapanmış. Hiçbir tedaviye cevap vermiyor. Çok ciddi. Öyle gençler zannediyor ki bize dokunmuyor falan. Hiç ilgisi yok. Tamam, hiç ilgisi yok. Kime nasıl yapıştıracağı belli değil. O yüzden Allah aşkına şu işe dikkat edelim. Bakın bu işi zamana yaymak bizim lehimize. Süreç içinde tedaviler gelişiyor. Bak hasta sayımız arttı. Yoğun bakımdaki hasta azaldı, hasta oranı. Demek ki biz tedavide bir adım atıyoruz. Sağlık işleri iyi yürüyor. Tamam. Ama insanlar da buna dikkat etsin ya. Yani bu bir sorun. Bu o kadar zor bir şey değil. Yapma düğününü. Yapma. Ya gez dışarıda, yalnız gez ya. Biriyle kol kola gezmek zorunda değilsin. Yalnız gez. Durum böyle arkadaşlar. Hepinize gene maskeli, sosyal mesafeli, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.